Hardware Plus Online'a hoş geldiniz. Bu videomuzda Casper'ın en yeni akıllı telefonu olan VIA V5'i inceleyeceğiz. Şimdi hatırlarsanız bir 3-4 ay önce biz Casper'ın VIA V4 modelini incelemiştik. Orta segmente hitap eden bir telefondu. Çok yakın bir zamanda da Casper'ın VIA V8 adlı amiral gemisini incelemiştik. Gerçek 8 çekirdekli işlemcisi vardı. Casper VIA 5 ise VIA 4'ün üzerine gelen, yine orta segmente hitap eden ama oldukça da güçlü bileşenler ve tasarım detaylarıyla karşımıza çıkan bir telefon. Şimdi ilk olarak her zaman olduğu gibi tasarımıyla başlayacağız. Casper VIA V5'in bence en güçlü rakiplerine karşı olduğu konu tasarımı. Neden böyle diyorum? Şimdi birincisi Casper VIA V8 modelinde olduğu gibi çerçeveleri, yanlardaki ve alt ve üst çerçeveleri ve öndeki alttaki panel tamamen metal malzemeyle kaplanmış. Bu da tabii ki plastiğe göre çok daha premium, çok daha kaliteli bir izlenim uyandırıyor. Tasarım konusunda beğendiğim bir diğer nokta, telefon oldukça ince. Sadece 6.9 milim, şöyle gösterirsem biraz iPhone modelini andırıyor. Eğer bir yerde deneme fırsatınız olursa fazlasıyla benzeteceksinizdir diye düşünüyorum. Telefon sadece 145 gram, arka tarafının da plastik olmasının verdiği avantajla gerçekten çok hafif bir telefon. Tasarım konusunda en beğendiğim bir diğer detay, telefonun yan çerçevelerindeki o siyahlığı olabildiğince minimum seviyeye indirmiş Casper. Böyle olunca ön panelde ekrana ayrılan kısım daha fazla olmuş ve tabii ki baktığınız zaman göze çok daha hoş geliyor. Açıkçası Casper VIA V5'in bence rakiplerine karşı az önce söylediğim gibi en güçlü olduğu konu tasarımı. Hani tasarım konusunda eleştirilebilecek gerçekten çok bir nokta görmüyorum. Tasarımını fazlasıyla beğendim. V8'in de tasarımı iyiydi ama sanki V5'in tasarımı daha bir oturmuş, daha bir hem göze hem de eldeki tutuş hissiyatı açısından daha iyi geliyor diyebilirim. Tasarım konusunda söyleyebileceğim, arka kapağı çıkarılamıyor, yekpare bir kasayla geliyor. Dolayısıyla batarya da değiştirilemiyor. Bunu da belirtmiş olayım. Hemen ekrana geçeceğim. Son dönemin tabii ki büyük ekranlı akıllı telefon trendine uyum sağlıyor. Bir phablet kadar büyük olmasa da 5 inçlik geniş bir ekranı var boyut olarak. Bu 5 inçlik ekran IPS panel teknolojisini kullanıyor ve 1280'e 720 çözünürlük, yani 720p çözünürlükle karşımıza çıkıyor. Ekranın piksel sıklığı değeri 300 ppi ve telefonun ekranı Corning Gorilla Glass 2 teknolojisiyle çizilmelere ve darbelere karşı korunuyor. Bence bu çözünürlük tabii ki zaten orta segment telefonlara baktığınız zaman 1080p Full HD çözünürlüğü çok fazla görmüyorsunuz. Genelde 720p çözünürlük yer veriliyor. Telefon zaten IPS panel kullandığı için renklerin canlılığı olsun, ekrana baktığınızdaki Görüntünün gayet güzel olması açısından çok önemli bir detay. 300 ppi piksel sıklığı da 5. Gayet yeterli. Ekrana baktığınızda bir piksel görme olasılığınız mümkün değil. Zaten yakın detayda ekranın gerçekten iyi gözüktüğünü de anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Corning Gorilla Glass 3 olabilirmiş belki ekran konusunda söyleyebileceğimiz ama zaten 2 ila 3 arasında tam olarak ne kadar büyük bir fark olduğu da muamma. Bence böyle bir korumaya yer verilmiş olması da gayet yeterli. Şimdi hemen içerisindeki donanıma geçeceğim. MediaTek yine ve Casper V8'de olduğu gibi yine MediaTek'in bir işlemcisinden gücünü alıyor. 1.3 GHz saatinde çalışan 4 çekirdekli MT6582 kod adlı işlemcisinden gücünü alıyor. Bu işlemcinin yanı sıra grafik birimi olarak Mali 400'ü görüyoruz. 1 GB RAM ve 16 GB'lık dahili depolama alanı var diğer donanım bileşenlerine baktığımızda. Bu 16 GB'lık dahili depolama alanını microSD kart desteğiyle arttırabilmek mümkün. Hemen şurada microSD kart yuvasını görüyorsunuz. Bunu iğneyle çıkartıp buradan microSD kart takarak bu hafızayı arttırabiliyorsunuz. Donanım konusunda yorum yapacak olursam zaten bu segmentte yer alan son dönemde çıkan akıllı telefonlara baktığımızda artık hem MediaTek tarafında olsun hem Qualcomm'un Snapdragon işlemcileri, işte Snapdragon 400 olsun, hem oyunlarda hem de arayüzde gerçekten çok iyi performanslar çıkarıyor. Artık 2000 lira seviyelerinde çıkan amiral gemilerinin arayüz ve oyun performansını görebiliyoruz. O telefonlarla farkı bu orta segment telefonların işte kamera modülleri biraz daha düşük oluyor, bataryaları veya işte parmak izi sensörü gibi ekstra özelliklere sahip olamıyorsunuz ama donanım tarafında arayüz performansı olsun, oyun performansı olsun o seviyelerde çok rahatlıkla o seviyelere ulaşabiliyorsunuz. Yaptığımız AnTuTu Benchmark testinde 18.000 civarında puanlar alıyor. 18.000'in biraz üstünde biraz altında puanlar aldığını gözlemledik. Oyun olarak GT Racing 2 oynadım. Herhangi bir kasma olmadan zaten yakın detayda da bunu size gösteriyor olacağız. Çok rahat bir şekilde GT Racing 2 oynayabildim. Google Play'in yine üst seviye oyunlarından biri olduğunu düşündüğümüz zaman bu telefonu aldığınızda şu anda Google Play'de bulunan tüm Android oyunlarını rahatlıkla çalıştırabileceğinizi söyleyebilirim rahat bir şekilde. Casper VIA V5'in oyun performansı konusunda bir diğer önemli detayı biz V8 incelemesinde telefonun ciddi anlamda bazı uzun süreli kullanımlarda ısındığını söylemiştik. Ben Casper VIA 5'te o denli bir ısınma görmedim. Isınma konusunda daha başarılı bir telefon. Tabii ki gerçek 8 çekirdekli işlemcisi olduğu için V8'in o anlamda biraz daha ısınmayı size aktarıyordu. Bu telefonda öyle ciddi bir ısınma yok. Casper V5 VIA V5 Android'in 4.4 KitKat sürümüyle beraber kutudan çıkıyor. En son sürümüyle beraber kutudan çıkıyor ve Casper herhangi bir kendi ufak tefek uygulamaları ve arayüz değişiklikleri haricinde çok fazla bir telefona özelleştirme yapmamış. Sadece işte bazı ikonların görünümleri farklı. Casper'ın V8 modelinde de gördüğümüz gibi işte El feneri, işte flashlight uygulaması gibi böyle birkaç işinize yarayabilecek uygulamayla beraber geliyor. Onun dışında stok Android, yani safkan Android arayüzünden çok fazla uzaklaşılmamış olması bence hem arayüzün akıcılığının devam edebilmesi hem de sizin daha hoşunuza gitmesi açısından iyi olmuş. 2000 miliamperlik bir bataryası var. Bu segmentte yer alan diğer akıllı telefonlarla karşılaştığımız zaman telefon da çok büyük olmadığı için gayet normal. İşte bir örnek vermek gerekirse Asus'un Zenfone 5 modeli hemen hemen kafa kafaya telefonlar ve onda 2100 mAh batarya vardı. Casper VIA V5'te de 2000 mAh'lik bir batarya var. Bu segmentte diğer akıllı telefonlara baktığımızda da hemen hemen aynı. Yaptığımız testlerde de tabii ki yine her zaman olduğu gibi sizin parlaklık seviyeniz, 3G kullanımınız, oyun kullanımınıza göre bataryanız değişecektir. Ama bir günü çıkartabileceğinizi rahatlıkla düşünüyorum. Bir günü fazla ama aşamayacaksınızdır 3G kullanımlarınız falan da varsa günlük kullanımınızda. Sabah şarj ettiğiniz zaman akşam yatmadan önce tekrardan şarja bırakmanız ertesi gün açısından daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Casper VIA V5'in rakiplerine göre tasarım anlamında ciddi bir artısı olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Bir diğer artısı da kamera tarafında karşımıza çıkıyor. Arka tarafında 13 megapiksel flash destekli bir arka kamera görüyoruz. Ön tarafında ise 5 megapiksellik bir ön kamera görüyoruz. Kamera çekim örneklerini zaten şu anda yakın detayda görüyor olacaksınız. Karşılaştırma yapabilmek adına bence Zenfone 5'ten daha iyi sonuçlar veriyor kamerası. Turkcell T50'ye oranla da hemen hemen ortalama birazcık daha iyi sonuçlar veriyor diyebiliriz. Ön kamerada Ziya 5 megapiksel olduğu için keza selfie çekimler son dönemde çok yaygın bir şekilde moda olduğu için artık telefon üreticileri arka kameraya olduğu kadar ön kameraya da önem veriyorlar ve Casper VIA V5'in ön kamera sonuçları da gayet iyi. Ben de zaten yaptığım selfie denemesini şu anda görüyor olacaksınız. Eğer kamera sizin için önemliyse Casper'ın VIA V5 modeli orta segmentte yer alan bir akıllı telefona göre bence gayet iyi sonuçlar veriyor. Kamera konusunda şunu da söyleyeyim. Birçok kamera modu var. Yani normalde görmeye alıştığımızdan biraz fazla. Bu da bence önemli bir detay olabilir. İşte gece, güneşli, parti, portre, manzara gibi böyle 20'ye yakın, 15'e yakın farklı kamera modu var. Bunlar da işte farklı senaryolara göre, fotoğraf çektiğiniz yere göre onları da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şimdi Casper'ı sonuca bağlayacak olursak VIA V5 799 lira satış etiketiyle satışa çıktı. En yakın rakiplerine baktığımızda işte 100 lira daha aşağıda olan bir Zenfone 5 var ve <clears throat> bununla beraber Turkcell T50 var. Açıkçası o 100 liralık farkı düşünmeniz gerekiyor. Çünkü tasarım açısından bence ciddi bir avantajı var. Her az önce saydığım modellere göre kamera konusunda bir avantajı var. Donanım tarafında çok bir fark göremiyoruz.
Hemen hemen aynı, hem oyunda olsun hem arayüzde olsun aynı sonuçları veriyor. Burada karar size kalmış. Yani benim tavsiyem eğer bu segmentte, orta segmentte işte 600, 700, 800 lira segmentinde, fiyat bandında bir akıllı telefon alacaksanız Casper VIA V5'i herhangi bir işte Casper mağazasında olabilir, başka bir satış noktasında olabilir. Bir inceledikten sonra karar vermeniz olacaktır. Çünkü aradaki 100 lirayı, yani ben mesela telefon alıyor olsam ciddi anlamda düşünürdüm. 100 lira daha fazla verip Casper VIA V5'i almayı düşünürdüm. Ama işte Zenfone 5 de Turkcell T50 de bu segmentin gerçekten güçlü telefonları. Arasında diğer özelliklerini kıyaslayarak, bizim diğer bahsettiğim telefon incelemelerini de izleyerek bir karar vermeniz en mantıklısı olacaktır. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ooh-wee. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun.